Bir anlamda kazanımları olacaktır Hatay'a ve ben çok memnun kaldım. Uçak biletlerini baz alırsak gayet uygun, çok iyi. En azından belirli bir miktarın üstünde de eşya götürüp getirebileceğimiz için bence öğrenciler açısından da avantajlı olacağını düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Proje güzeldir. Sağ olsun e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doçent Doktor Lütfü Savaş'a teşekkür ederiz. Böyle bir şey yaptığı için. Yani ço- çoğu kişi memnundur. Güzeldir. Fiyatlar güzeldir yani, ideal. Uçak biletine göre idealdir yani. Daha uygun.
Fiyat bakımından ve e, yük taşıma bakımından iyiydi. Yani uçakla veya başka diğer gemiyle kıyaslayınca daha iyi geldi benim için. Hatay'a katkısı olarak benim mesela evim burada olduğu için benim için çok e, iyi oldu yani. Direkt ulaşım sağladığı için bana güzel bir olanak sağlamış oldu. O yüzden bu Hado'yu tercih ettim. E, katkılarından dolayı herkese teşekkür ederim.
Proje iyi oldu çünkü normalde sadece Hat, e, Kıbrıs'tan Mersin'e gidiyordu, Taşucu'na gidiyordu ama artık Hatay'dan daha yakın seferler oldu yani. Benim için bu daha avantajlı oldu. Fiyatlar normal diğerlerine göre bir tık ucuz. Yani bu biraz avantaj sağlıyor insanlara.
Çok başarılı, çok beğendim.